Hepinize merhaba Yapboz TV takipçileri. Bugün çok ilginç bir videoda daha karşınızdayım. Evet. Videomuzun konusu hamur. Hamurdan böyle hani yapıyorlar ya büyük hamur. <laughs> Bu sefer büyük. Hamurdan yapıyorlar ya böyle içine oyuncaklar koyuyorlar, böyle üstüne bir şeyler çiziyorlar. Ben de onun gibi bir şey yapmak istedim ama bu çok özel. Hani benim için değerli olan bir şey. Gördüğünüz gibi <laughs> elimde kendi yapmış olduğum bir şey var. Her oyuncak gibi. Burada Y harfi var ve burada da TV yazıyor. Yani burada bu Y harfi yapbozu temsil ediyor. Burada da TV'de işte şey şöyle yakından göstereyim. TV temsil ediyor. Şimdi bunun içinde, bu küçük yumurtanın içinde, yani büyük yapıyorlar da ben küçük yapmak istedim. Aklıma bir karakter gelmediği için hani karakteri yapmak isterdim ama aklıma bir karakter gelmediği için şimdilik Yapboz TV'nin bir hamurunu yaptım. Daha çok böyle hamur videosu istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu hamurun içinde benim ilk seri 5'in ilk almış olduğum kutusunu kaybettim. Trash bag var. Yani bunun videosunu çekmemiştim. Daha YouTube işine girmemiştim. O yüzden bayağı eski ve benim için gerçekten değerli olan bir şey. Değerli bir oyuncak yani. O yüzden bu video özel olacak. Bir like patlaması istiyorum bunun için. 5 like yeter. <laughs> Yani 5 like'ın üstüne çıkarsa iyi olur. Neyse hemen konumuza geçelim. Bakalım bu yumurtanın içinde hangi trash bag var? Hangisi var acaba? Evet arkadaşlar, sabırla beklediğiniz an geldi. Şimdi bu yumurtamızı soymaya başlıyoruz. Kendi yaptığım gerçekten gördüğünüz gibi orijinal hamur yani. Şimdi göreceksiniz. Soymaya başlayalım. Bakın bakın sürpriz yumurta gözüktü. Soymaya başlıyorum. Şimdi çok uğraşmadım hani. Bunları yapmak kolay. Hamurlar bak göstereyim. Göstereyim. Gerçek hamur. Gerçekten hamur yani. Kendim yaptım. Bu da sürpriz yumurtamız. Şimdi bunu biz bir yardımcıya verelim. Altında hamur şey yapmasın. Burayı da bir temizleyip geliyorum. <laughs> Oynadı. <laughs> Hamur biraz kötü olduğu için etrafa biraz saçıldı, kusura bakmayın. Bunun için bir ara vermek zorunda kaldım. Şimdi bu yumurtamızın içinde ilk almış olduğum trash bag var. O kadar değerli ki, o kadar eski ki kutusunu kaybettim. Lavabosunu kaybettim. Şuradan bir tane trash bag var, bakalım. Ona bakalım. Ya şu gördüğünüz kutuyu kaybettim. Ver bir tane ya. Ya o değil. Ya bizim çocuklar.
Evet. Bir saniye. Evet. Şu gördüğünüz kutuyu kaybettim arkadaşlar. Gerçekten normal bildiğiniz bunun içinde trash bag var. Bakalım hangi trash bag. <laughs> Oo, işte bunun açılımını görmüşsünüzdür zaten.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yine Trash Bag'i göreceksiniz.
Evet, şimdi bunun için açalım. Bu normal bildiğiniz sürpriz yumurta şeysi. Kutusu. Bu da trash bag kutusu. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Tek oyuncak. Açıyorum. Açtım. Bakalım hangisi neymiş. Bakalım
Bu hangisi?
Evet arkadaşlar, benim en eski trash bag'im bu kahraman. Bunu ben gerçekten YouTube'a başlamadan çok çok önce aldım. Ve bayağı da değerli bu benim için. Hani ilk oyuncağım diyebilirim. Hani ilk oyuncağım değil de ilk oyuncağım hani çıngıraktır falandır da benim ilk trash bag oyuncağım ya bebek haricinde falan ilk mutlu olduğum, isteyerek aldığım oyuncak bu arkadaşlar. Gerçekten benim için değerli çünkü o yüzden belki anlamıyor olabilirsiniz. O yüzden böyle bir video yapmak istedim. Beğendiyseniz aşağıdan yorum olarak yapabilirsiniz. Daha çok böyle sürpriz yumurta istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın.
Hangi karakteri yapmamı istediğinizi yorum olarak yazarsınız.
Kamerada bir sıkıntı var. Odaklanmıyor lanet olsun. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şunu koyalım da kapatalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Değerli oyuncağımı gösterdim. Hoşçakalın. Bay bay, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Yapboz TV abone olun.